Bence gole kadar felaketti.
Çok az adam o şutu dener.
Tam halı saha çıkışı yapmıyor.
Evet, Montella hocam oraya Orkun atar gibi gözüküyor.
Bak oğlum ellerime bulaşıyor.
Çok mutluyuz ya.
Evet.
Valla klasik şeyimizi yaptık ama. Tansiyonlarla bir oynandı. Bir bizim milli takım kimliğimiz bir gö- gösterildi bu maçta da. Lan gene mi gidiyor falan gibi.
Kartlar havada uçuştu.
Bu panik, evet. <laughs> Çok güzel sürprizler hazırlanmış bize de.
Yalnız Çufal.
Rekorlar kırıldı.
Ya Premier Lig topçususun. on sekiz yaşındaki çocuğu yakalamışsın sarı kartlı. Yalan dolan kıvranmalar falan.
Doğru.
Ayıptır.
Yakışmadı.
Doğru.
Ayıptır.
Ama hakem de domine ederek kontrol altına alayım falan gibi moda girdi herhalde. Baya tercüman falan kart gördü abi şeyde. Şey.
Selçuk Şahin'i gö- gördük uzun süre.
Evet evet yani adam.
Tercüman Dani sarı kart gördü herhalde.
Güzel oldu.
O yorgun tercümesi İstvan Hoca'ya gitti. İstvan Kovacs'a oradan bir kart çıkardı.
Olabilir olabilir.
Yalnız U- Uğurcan da üstüne basa basa sövmesi <laughs> ya
Gecikmiş bir... E,
Evet evet orada orada aynen şey vardır ya Caner Erkin'de tam aslında kart görmesi gerektiğini düşünmediği bir anda kart görünce madem gördüm o şeyi tamamlayayım diye.
böyle altını çize çize yani orada şey. Evet. <laughs> Yani şey böyle yani, yanlış anlaşılma
<laughs> değilsin.
Tabii evet.
olmasın diye böyle altını çize çize sövdü yani böyle.
Tabii, aynen. O Can, Caner Erkin ekolü.
Ha, kart gösteriyorsam dur ben şu kartı bir hak edeyim.
İşte evet evet.
<laughs>
Kovacs'ın bence ikinci yarı delirmesinde en büyük faktörlerden biri o Kenan'ı kafa topunda atması gerektiğini düşündü. Yani devre arasında geriye doğru düşünürken o dirsekle hafif
Hmm.
Hmm.
çufalla kafa topunda atmalıydım diye düşünüyordu. E bence biraz onun delirmesini yaşadı
Hı hı.
Olabilir o.
ikinci yarı ama çok herkes eleştirdi. Yani Hakan da sallamış, Suçek de sallamış ve ortak bir kelime var. Çok kaba bir hakem, konuşulamaz bir hakem, konuşulamayan bir hakem.
Ha. O iletişimi de iyi değilmiş yani.
E, belli zaten.
Bizim duymadığımız şeyde de
Evet.
Bir ara evet Orta Doğu'da kartları dağıtan adam moduna girdi yani her şeye verdi.
Bir e- ego tatmini olmuş o zaman. Bazı hakemler yapıyor, bir ego tatmini oluyor bu arada.
Olabilir. E, erken koparamamamız birazı taktiksel, birazı genç bir takım olmamız da herhalde açıklanıyor.
kendisinin.
İkisinin birleşimi diye düşünüyorum. Kırmızıya kadar olan bölümde Çekya yine fena değildi. Fiziken bizden üstünler, çarpışınca onlar galip gelecek dediğimiz var ya.
Bir taçtan golü hissettirdiler değil mi? Bir taçtan atacağız biz ona göre.
İşte ama zaten yani taktik o.
İyi hissettirdiler o sırada.
Geçen konuşmuştuk işte hani iyi yönlerini öne çıkarıp kötü yönlerini gizleme. Çekya'da yani hani öyle geçiş falan yapmaktansa touch, corner, duran toplar ona çok böyle yoğunlaşmışlar oraya belli.
Hele on kişi kalınca tamamen zaten fiziksel olarak biz bunları gol atarsak atarız'a döndü. Ya uzun top ya duran top ya taç.
Evet. Ki bu arada hiç evde olmadıkları için o konuda, yani o oyun ona döndüğünde o teknik teknikleri yetmediği için, öyle basıp gidecek
Evet.
Evet.
oyuncuları olmadığı için zorlanmalarına rağmen aslında hiç güçleri yoktu. Yani on kişi direnmelerine rağmen teknik olarak, ama yine de biz maçı bayağı ortak ettik.
Evet, ilk yarıda bence de o şey hissiyatını vermeliydik.
Öyle.
Yani buradan size puan çıkmaz hissiyatını vermemiz gerekiyordu rakipte on kişi kalmışken.
Evet.
Orada biraz içimden Montella <laughs> dediğim anlar oldu yani.
<laughs> O, hayırdır koçum. Ama senin şey my coach.
Hayırdır koçumu?
Yani <laughs> anlamında bir koçum.
<laughs>
İkinci yarı bir dokuz numara alma da seni bir...
Belki artık bu biraz şey oldu. Otomatik Pilot Hakan Çalhanoğlu eleştirisi oluyor ya. Yani burada bir iki topunu bir iki şutunu görmedik.
Hmm.
Biraz da dokuz oynatmıyorsun buna dönüyor ama hakikaten de durum öyle bence. Mesela ilk yarıda şeyi çok hissettim.
Hı hı.
dokuz numara koşusuna ihtiyacımız var. Hani şeye geçtim. Bir tanesi alsın vücuduna dönsün, çatılı vursun geçtim. O koşuya bile ihtiyacımız vardı. üç tane stoperi böyle çakılı kaldı. Yerinden oynatamadık. Mesela bazen Hakan Çalhanoğlu girdi, koşu yaptı. Salih koşu yaptı. Kimse boş kalamıyor ki.
Evet.
Yani onları deplase edecek.
Statik kaldık orada.
Evet. Yani orada bir hareket ettirecek oyuncu yoktu.
Ki mesela Barış Alper'in kanatta oynamasının avantajını gösterdi o. Mesela çizgiye indiği, işte birebir de geçtiği pozisyonlar var. Fakat sonrasındaki adımda bayağı biri yok. <laughs> Yani o çok enteresan.
Evet. Onu diyorum evet.
Yani sahte dokuz oynarken bile aslında temelde oyunu bu sefer hani onun üzerinden diğerlerinin içeri girmesi üzerinden kurman lazım diye hayal ediyoruz.
Evet.
Burada sahte dokuz olmasının sebebi orada birinin olması.
İşte maç maç
<laughs>
<laughs>
maçtan sonra Kaan Ayhan'ın böyle bu konuda kafa açıcı bir şeyi vardı, bir açıklaması vardı. Yani hocayla aslında şu an söyleyeceğim şeyler biraz tehlikeli dedi bu sahte dokuz konusunda ama bizim hocanın taktik bilgisine güvenimiz tam. Böyle şeyleri konuşuyoruz. Bizim de bazı fikirlerimiz oluyor ama
Hmm.
Hmm.
hocaya itimat etmeye devam edeceğiz anlamında bir şeyler söyledi. He, falan gibi.
Yavaştan ilettik, rahat olun demiş.
Evet, yani Hollanda var, Almanya var.
Peki.
Bir de biz varız galiba hani A planında sanki tam klasik dokuz kullanmayan ki onlar da Weghorst'la
Hı hı.
Erken yani en azından bir
Evet.
Füllkrug'u içeri atıyorlar ki biri iki gol attı.
atıyorlar.
Diğeri bir gol bir asist yaptı galiba. Buna evet.
Dayını Cenk'e attık yani. Ve o da gol attı bu arada.
Evet, ki bu arada Depay'ın oynarken en azından orada çalışılan birkaç şeyini görebiliyorsun. Mesela Depay'la atıyorum Verkaç'a giriliyor. Hemen koşuya devam ediyor oyuncular. Bizde mesela orada Arda ya da herhangi biri orada pozisyon aldığı zaman o Verkaç'a girmiyor. Yani öyle bir çalışma da yapılmamış gibi
Hmm.
Evet.
geldi bana. Sadece buradaki konsantrasyonu topu oraya taşıyabilmek adına ama gerisinde de oyunculara bırakmış gibi geldi.
Bir de Hollanda'da daha çok pratiğinde var dediğin gibi yani. Önce Dünya Kupası'nda da buna benzer bir oyun vardı.
Hmm.
Daha değişken bir üçlü at. Bazen Gakpo dokuz gibi oynuyordu, bazen Depay oynuyordu ama.
Ki Hollanda'nın bile olmamasından da bahsediliyor aslında. Yani o, onun, o işleminde tam verim vermemesinden bahsediliyor.
Evet. Evet.
Biz onun da aslında şeyini yapıyoruz. Ama Cenk'in girdiği noktada da Cenk'e ihtiyaç var mıydı noktasında da gol attı, tamam, müthiş hakikaten. Ama oyun da o Cenk'e o ihtiyaç olmadığı zaman girdi falan gibi bir garip bir durum.